Hocam her daim aboneniziz. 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 Her daim öğretmenim.
Olur mu? Teşekkürler. Şimdi Fatih'in önündeki sürücüye bakın. Virajı alamıyor. Panik bakış her zaman olduğu gibi ve dışarı çıkıp saplanıyor.
Of, kötü girdi la.
Fatih duruyor. Arkadan gelene bakın. O da Fatih'e çarpıyor.
<laughs>
Şimdi üç kamera var. Üçünde de inciler var. Fatih hemen kımıldama kımıldama diyor. Gidiyor yanına, çok doğru. Şimdi bakın bir daha inceleyelim burayı. Şimdi burada viraj yapıyorsunuz, performans sürüyorsunuz. Peki anladık da yeterince bilgiye sahip misiniz? Bakın o virajın keskinliği buradaki tepenin gelişinden belli. Hadi limit noktasını
Tabela da var, her şey var ya.
bilmiyorsunuz, takip edemiyorsunuz. Buraları da mı görmüyorsunuz be arkadaşım? Ama görün bunları. Bak giden canınız olacak yani. Bakın burada artık yapılacak hiçbir şey yok.
Çok tehlikeli bu arada ya.
İnşallah yumuşak düşüştür diyoruz. Fatih de dur kalkma kalkma diyor. En güzel tepkiyi veriyor. O sırada arkadaki de gelip Fatih'e bak kendi kamerasından.
Oo, o bayağı kötü girmiş ya.
<laughs> Panik halinde insanlar ne yapacaklarını bilemezler. Gerçekten bu durum böyledir yani. Böyledir. Şimdi bir de kaza yapanın kamerasından bakalım. Virajın keskinleştiği, limitin yaklaştığı gözüküyor. Ama burada işte yetenekleri çok abartmamak lazım.
Abo. Kötü girmiş ha.
Devam edelim. Kayra bu ne sürat ya?
Aradan biri çıkacak.
Duran arabaların arasından gidiyorsun abicim.
Aradan biri çıkacak.
Ya onlar da arabaların arasından geçiyor. Bak şimdi. Tabelalara bakalım mı? Yaya geçidi var. otuzla git diyor mu? Diyor. Yani orada bir yaya geçidi var.
Yaya bile geçebilir orada bir boşluktan ya.
Başka yol ver tabelası var. Ada etrafında dönünüz var. Yani orası bir dönel kavşak.
Dönel kavşak.
Sen bir dönel kavşağa yaklaşıyorsun. Soldan gelene yol vereceksin. Bu arkadaşlar aradan yol bulmuşlar, park yerine giriyorlar. Ve sen onlara çarpıyorsun. Hızlı gelmesen çarpar mısın? Çarpmazsın. Bak, onların geldiği yol da şurası. Ha, orada çizgi var, gelir gelmez. Ama kaza oldu. Değil mi?
Harbiden öyle. <clears throat> Hep aynı şeyler ya. Motorcular biraz dikkat etse bu arada bakın. Hiçbir şey olmaz ha. Hep belli başlı hatalar var. üç dört tane hata var. Klasik.
Tuğra yolladı bu videoyu. İzmir Liman burası. Konağa Alsancak'a doğru giden üst geçit. Şimdi bakınız ne oluyor burada. İlginç bir video bu. Bakın. Bir arkadaş geldi. Motorda plaka falan da yok. Sürükleniyor.
Fırladı, ne oldu la?
Yuvarlanıyor. İnşallah bir şey yoktur diyoruz tabii ama izleyelim bir daha. Benim buradaki yorumum çok emin olmamakla birlikte
Arabaya çarpıyor bence. Araba bir sarsılıyor ya. Arabaya arkadan çarpıyor muhtemelen, makas falan atıyor. Arabaya çarptığı gibi fırlıyor.
yoktur diyoruz tabii ama izleyelim bir daha. Benim buradaki yorumum çok emin olmamakla birlikte bu arkadaşım teker yaparak geliyor oradan. Kendisi izliyorsa başka bir şey varsa söylesin ama arabayı geçerken teker yaptığını düşünüyorum.
Ha, o da olabilir.
Motorda plaka falan da yok. Bu da benim savımı güçlendiriyor.
Ee, neyse ki kıyafetleri iyi. O yüzden bu kadar taklaya, bu kadar sürtünmeye.
Baksana oğlum, bu arada ekipmanın önemini görüyor musunuz? Ekipman falan olmasa kafa gitti, saç gitti, kol, diz, her şey gitti ya.
Bakın kafasının üstünde sürünüyor. Öyle değil mi? Ve bu kadar sürünmeye taklayı kıyafet ancak korur arkadaşlar. Kıyafet yoksa koruma yok demektir. Ama siz yine de teker
Baksana kıyafeti bile yırtmış atmış, görüyor musun? Nasıl sürtünüyor?
meker yapmayın trafiğin göbeğinde. Ekin aralardan ilerliyor. Bak kapı açıldı, bir kapı daha açıldı ve vurdu. Olay ilginç aslında. Gelin ben size anlatayım. Şimdi o kahverengi araba aslında
Bir kavgaya mı duruyorlar? Ne oluyor?
öndeki arabayı vuruyor kırmızı ışıkta. Şimdi göreceksiniz zaten.
He, kaza oluyor.
Burada bir aile <laughs> kavgası var. Şimdi bak, Mercedes öndeki arabaya vurmuş ve sürücü iniyor bakmak için. E öndeki arabanın da kapısı açılacak haliyle onlar da inecekler aşağı. Bakmasınlar mı? Yani Ekincim, şimdi bir kapı açılıyor, araba vurmuş. Görmedin mi hiçbirini sen bunları? Görüyor olmanız lazım ama ya. Şimdi bir motosiklet kullanıcısı artık bu kadar ipucunu görmek zorunda. Görmezse bunlar olur. Eray bir döner kavşaktan çıkıyor. Gaz, maz, hun, tak.
Uuu, çok kötü çarptı lan.
Öndeki araba aniden, tırnak içinde aniden duruyor. Bakacağız şimdi. Burada devam. Bak sesleri duysanız hın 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 hın.
Ama o iş makinesi belli abi. O iş makinesi gördüğün an yavaşlaman lazım. Çünkü belli o adam girecek, bir de geniş araba, korkabilir insanlar.
Şimdi burada arabanın stop lambaları yandı mı? Fren lambaları yandı. İş makinesi sola doğru geliyor mu? Geliyor. E şimdi yani Eraycığım sen daha neyi bekliyorsun abicim ya? Çünkü bak o iş makinesi bu durmuş arabayı geçmek istiyor. E olacak trafikte bunlar. Akşam vakti. Devam edelim bakalım. Şimdi ileriden bir araba gözüktü sağda, değil mi? Ne görüyorsunuz
Vallahi hocam sanki yanlamaya hazırlanmış bir şahinci görüyorum. Zafer hocam gözümün içine bakıyorsunuz ama. Yani ben öyle bir şey düşünüyorum. Yanlamaya hazırlanmış bir şahin.
peki? Akşam saati. Siz bu civarda tehlike olarak ne görüyorsunuz? Risk. Bu bisikletliyi görenler el kaldırsın. Hiçbir elin kalktığını düşünmüyorum.
Göremedim.
Çünkü görülecek gibi değil. Akşam saati çünkü.
Göremem. Nasıl görek?
Ve üstünde kötü kötü kıyafetler, yani görünmeyen kıyafetler var. Gördükten sonra artık çok geç. O yüzden önce görün.
Hüseyin'le devam ediyoruz. Sağa doğru dönüş var. Öndeki arkadaşa bakın. Elektrikli bisiklet midir nedir tam bilmiyorum. Viraja giriyor. Alamıyor, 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 alamıyor. Arabaya çarpıyor ve düşüyor. Ya bak, viraj almaktan haberin yok. E kask tak be kardeşim ya. Birazcık giyin ya da ya. Ya bak şimdi burada arabacının ne suçu var ya? Sen viraja içten giriyorsun, sonra hadi virajı alamadığın için, çünkü kontradan haberin yok, bakıştan haberin yok, hiçbir şeyden haberin yok. Ama beynin de değerli değil. Ben bunu buradan anlıyorum.
Harbiden ha.
Değerli olsa bir kask takarsın kafana.
Bir de kurye. Kurye demeyin bana.
Bak kep takmışsın.
Bugün bir kuryeye o kadar sinirlendim ki ya. Bir insan bu kadar mı kötü niyetli, bu kadar mı ahlaksız olabilir ya? Abi çok kötü bir hareket yapmış yani adam. Bir misafir vardı, tatlı istemek zorunda kaldım, tamam mı? Tatlı istedim. Ya istediğime bin pişman oldum ya. Limonata istendi. Ondan sonra yanında da tatlı. Abi adam tat şey limonatayı dökmüş. Dökebilir, insanlık hali. Hiç sıkıntı yok. Adam limonatayı dökmüş. Tüm poşetin içine limonata dökülmüş. Tatlının üstüne dökülmüş. Tatlının içine dökülmüş. Her şeye dökülmüş. Abi adam zile basmadan paketi bırakmış. Döktüğü limonatayı almış. Kendince poşetin içinden de bir yere mi dökmüş artık, nereye döktüyse. Dökmüş. Bırakmış kaçmış. Ya kardeşim, bu nasıl bir şeydir ya? Biz parasıyla bir şey alıyoruz. Normal bir tatlı yenecek. Sen geliyorsun, limonatayı döküyorsun. Dökebilirsin, gram umurumda değil. Sipariş iptal olabilir. Gram umurumda değil. Ya giden gitsin artık, ona yapacak bir şey yok. Ama yapılan hareket çok ahlaksızca geliyor bana. Yani sen bunların hepsini yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Bir de paketi koyuyorsun. Ondan sonra kaçıyorsun. Ya yemin ediyorum bana gelse ki kapı çalsa dese ki ya kardeş ya da abi böyle böyle hani limonata döküldü ya, biraz üstüne geldi, biraz içine de gelmiş olabilir. Bir kontrol et. Hani sıkıntı değilse ona göre burayı vereyim, iptal olanları sonra iptal ederiz. Ya da sıkıntıysa hani sen söyle geri gideyim dese. Ya yemin ediyorum derdim ki ya kardeş canın sağ olsun senin ya. Canın sağ olsun, sen git baba işine gücüne bak, ben iade ettiririm onu derdim, giderdim. Ben anlamıyorum abi, bu insanlardaki bu kötü niyet midir, ahlaksızlık mıdır, korku mudur artık neyse onu da çözemiyorum. Hani ne bileyim işitten atılma korkusu mu artık neyse. Ama yanlış ya. Yanlışa da yanlış demek lazım. Bu yapılır mı ya? Herkes senin gibi düşünmüyor abi ya. Her şey olabilir, bilmiyorum. Ama insanlık da bu kadar mı bitti ya? Ya o adam gelip bana döktüm dese ne yapacağım oğlum? Canın sağ olsun kardeş, sende bir şey var mı? Ne bileyim düşmüştür, bir şey olmuştur. Ama bu bana sanki şey gibi geliyor. Hani umursamazlık, ahlaksızlık. Hani ya sikerim amına koyayım, almış döktü düzelttim ben falan. Ne bileyim kendince ne düşündüyse kafasında.
E şimdi ne oldu? Ben de inadına şikayet ettim. Bak ömrümde şikayet eden bir adam değilim. Hiç ömrüm umurumda olmaz. Adam dökse etse bir şey olsa gram umurumda olmaz. Bir bu, bir de bir tane restorandan, zaten şu an kapandı o restoranlar. Bir tavuk istemiştim. Çok eskiden. Tavuk değil. Vallahi ne bileyim, sanki bilim laboratuvarında böyle özelle yapılmış virüslerin getirdiği farklı bir tavuktan çıkma bir şeye benziyordu. Bir de onu şikayet ettim. Ben de şikayet ettim. Ne yapayım abi? Öyle şeye böyle hareket. Ya insanlık olsa karşımda ben de insanlık göstereceğim de.
Kep seni korur mu? Bak düşüşe bak. Kaldırımın kenarına vurmaya ramak kalmış be sevgili arkadaşım
İyi yapmışsın, bazıları hak ediyor. Ya kanka ben anlamıyorum ya. Dökebilirsin, canın sağ olsun. Ya oradaki tatlılar zarar görmüş olabilir, canın sağ olsun. Vallahi gram umurumda değil ya. Ama bu yapılan hareket çok sinir ediyor insanı. Ya senin karşında kim var yani abi? Normal bir parasıyla bir şey almak isteyen bir müşteri. Senin de işin onu oradan alıp buraya getirmek değil mi? Hata yapabilirsin, düşebilirsin, bir şeyler olabilir. Ama sen de onun sorumluluğunu almak zorundasın. Kimse oturup da sana bir şey demeyecek zaten. Korkmuş herhalde. Bilmiyorum artık orasını. Şimdi çok da iyi niyetli yaklaşmak istemiyorum. Haklısın zaten ülkede kimse işini düzgün yapmıyor. Herkes işin parasında. Ben buradan şeyi anladım. Hani umrunda değil, umursamamış, yalandan öyle vereyim yesinler amına koyayım demiş gibi bir şey hissettim. O yüzden dolayı da yapıştırdım şikayeti. İşten atılma korkusu olan daha özenli olur. Bu terbiyesizlik şikayet etmeden düzelmez. Ettim zaten. Ve ısrarla da vurguladım. Dedim ki bakın bu büyük, çok büyük bir ahlaksızlık. Yani bırakıp kaçıyor. Ne zil çalma var, ne bir şey var. Ulan hani getirse bir şey dese hiçbir şey yok ya. Bildiğin bırakmış kaçmış.
ya. Ama yapmayın, canınız bu kadar ucuz mu sizin? Yapmayın, gözünü seveyim. Hüseyin duruyor haliyle. Yardım edilecek bir şey var mı diye gidecek yanına. Herkesin yapması gerektiği gibi. Gidiyor ve arkadaşım ellerini, başını ellerinin arasına almış. Son durum budur her zaman
Ah be, ah babam be. Bir, bir kask ya. Bir tane kask canınızdan değerli değil la.
arkadaşlar. Budur.
Allah korusun orada düşsen kaldırıma kafanı çarpsan.
Süleyman'ın arabası arka kamera. Şimdi arkadan gelen motorcuyu gördünüz mü? Makaslar var arkada.
Evet.
Çatar çatatat geliyor. Hadi bir makas daha. Hop çıktı. Bir makasa daha giriyor ama Süleyman da orayı görüyor. Çünkü önündeki araçlar durmuş. Ve Süleyman arkadan çarpıyor motorcu arkadaşımız. Biraz da sakatlanma var. Bakalım. Bak şimdi oradan aralar dereler yapılıyor. Hadi buraya kadar geldin. Biraz dikkatli olsana. Çok güzel bir söz var. Ne kadar hızlı olduğunu fren yapınca anlarsın diye. Değil mi? Giderken anlaşılmaz o. Dururken anlaşılır çünkü.
Aynen öyle.
Geçmiş olsun.
Yalnız şuraya feci o gidon mu girdi artık ne olduysa yanmış canı baya.
Buğra arazide sürüyor, duracak artık ama dengesini işte koruyamıyor. Orada taşlar var falan falan. Normaldir. Arazide bu tür dururken düşüşler gerçekten normaldir. O da eğleniyor zaten arkadaşlarıyla, kakara kikiri gülüyor. Şimdi Malca'nın yongası o motor yerden kalkacak. Biraz doğru biraz yanlış bir taktikle, doğrusu da var ama yanlışı da var. Yine çok güç harcadı. Kaldırıyor motoru. Ne yapıyor? Yan sehpayı açacak tabii ki.
Kesin yine bir şey olacak değil mi?
Açıyor yan sehpayı, bırakıyor. Peki dikkat etmesi gereken bir şey var mı burada? O
O toprak çamurumsu bir şey olsa geri içine girse.
toprak sert mi yumuşak mı? Yan sehpa gömülü verir yeterince geniş değilse. Salih durmuş
Ne bu, şampiyonluk kutlaması mı yapıyorlar ya? Herkes korna basıyor.
trafik. Arada bir boşluk buluyor. Adam da duruyor. Salih geçiyor.
Kesin.
Küt. Adam gelip vuruyor. Sen gel ben sana vuracağım der gibi bir <laughs> tavrı yok mu amcanın?
E ama abi yol vermedi mi ya? Ben mi yanlış gördüm? Abi yol verdi. <laughs> Yol verip niye tekrar çarptı lan?
Buluyor. Adam da duruyor. Salih geçiyor. Küt. Adam gelip vuruyor. Sen gel ben sana vuracağım der gibi bir <laughs> tavrı yok mu amcanın ya? Çok ilginç. Bakın burada şimdi e, fasılalı yani aralı yanıp sönen kırmızı ışık var. Nedir bu? Levhada olduğu gibi dur levhası. Yani burada dur ve geç.
Öncelik karşı tarafta.
Karşı taraf böyle kapatmalı mı yolu? Kapatmamalı. Geride durmalı. Önünde trafik durduysa o dolmuş şoförü geride durmalı. Hadi bunlar olmadı. Salih araya girdi. Amca niye gaza basıyorsun ya?
Niye hareket etti la?
Çocuk geçiyor işte o aradan. Zaten kapatmışsınız yolu. Başkalarının bir önemi yok değil mi ya? Yeter ki siz gidin yani. Ya kavşakta önündeki araba durduysa sağ taraftan gelecekler için girmezsin.
İlginç.
Dikkat edelim. İbrahim dikkat etsin. Neye? Işıklara, takip mesafesine bak, sarı oldu.
Sarı yandı.
İbrahim yardırıyor. Önde de bir arkadaşı var. Onun peşinde. E, öbür kavşak kırmızı oldu. Bak burada da kırmızı yanıyor.
Durman lazım. Hadi bakalım.
E, öbürkü durmasın mı İbrahim? Sen hiç durmayı <laughs> planlamamışsın İbrahim. Allah'tan sağdan mağdan araba gelmedi vallahi.
Araba gelse bu arada var ya taklaya yatırır ha.
Nice olur da halin. İbrahim.
Laybo çok kötü düşen valla.
Malik gece vakti. Gece tehlikelidir. Işıklar gözlerinizi alır, net olarak göremezsiniz. Neyi mi? Bak bu açılan kapıyı.
Eee. Giriyordu ha.
Gündüz olsaydı görür müydü köprülerden?
Kurtardı.
Görürdü değil mi? Gece sürmeyin diyorum. Mecbur değilseniz diyorum. Kızıyorsunuz bana ama gerçekten sürmeyin. Eğer mecbur değilseniz.
Giriyordu ağzına.
Oo Melih de
Hızlı mı gidiyor kameradan mı böyle ya?
çekim açısından da olabilir de biraz hızlı. Hop kurtarıyor. Allah ikinci. Ben size desem ki bak araba çıkar sonra bir de kedi çıkar desem gülersiniz bana değil mi? Peş peşe nasıl geliyor görüyor musunuz tehlikeler? O yüzden yavaş. Buralarda yavaş.
Melih hareket ediyor yeşil yanınca, öbürü daha fena hareket ediyor. Ya bir durun bir bakın ya. Yani yeşil yandı diye
Sırf o kornayı basmak için hızlı çıktı ha. <laughs> Değil mi?
ortalık yok olmuyor. Lütfen kontrollü kalkın şu yeşiller yandığı zaman. Lütfen.
Utandık, hadi bakalım.
Ar duygusu gelişmiş olanların bölümü başladı. Şimdi arabanın içine bakalım. Bebeğe kullandırıyor arabayı. Artık vazgeçin şundan ya. Bunlar yüz yıl geride kaldı. Vazgeçin.
Abi bu acele için amcam düzgünce ışıkta bekliyordu. Bir anda adamın teki vurdu kaçtı, kaburgaları ve bacağı kırıldı. Çok geçmiş olsun.
Yapmayın şunu ya. Bebek araba mı kullanır? Aman senin çocuğun ne kadar kabiliyetli.
<laughs> Zafer Hoca görüyor mu? <laughs> Nasıl sinirleniyor?
Savaş dönel kavşağa girecek. Tümsek
Burası nere lan?
var, yavaşlıyor. Yaya geçidi var, duruyor. Vallahi nefis bak. Görmek istediğimiz şeyler. Ve bekliyor. Sonra dönel kavşağa giriyor. Harika, harika ya. Sola dönecek, dönüyor. Sağdaki de onu bekleyecek değil mi?
Beklemez.
Bekler mi? Beklemez.
Beklemez abi.
Neden?
Bekler mi?
Bak.
Bir de bakış atıyor. Baba baba bir de bakış atıyor.
Dönel kavşak abicim burası. Bak tabela var orada değil
Ya.
<laughs>
mi? Dönel kavşak. Plakanı vereceğim, merak etme. Plakanı vereceğim, merak etme sen. Ceza yiyeceksin. Boş konuşma.
Ne diyor çekiciyi süren? Dönel kavşak diyor. Sağdan gelen öncelikli diyor. Eh be cahil kardeşim ya. Öğrenmek bu kadar mı zor senin için?
Harbiden ha, internete yazsa çıkacak zaten iki saniyede. Kuralı da biliyormuş gibi konuşuyor ya. <laughs>
Suat'ın arka kamerası bak şimdi.
İşte cahil özgüveni.
Kaldırımdan geleni gördünüz mü? Kaldırımdan gelen skuterciyi gördünüz mü? Kask mask da yok yani. Koruyacak bir şey yok demek ki. Hala kaldırımdan bu süratle gidebiliyor.
Hala gidiyor ha.
Yayalar var ya. Suat kızıyor, in aşağı falan diyor ama hiç oralı değil adam ya. Yanında gidiyor şu anda. Bak yayalar var. Ne yapıyorsun kaldırım orası diye bağırıyor Suat. Bak. Umrunda mı?
O hala geliyor la.
Yani
Gram umrunda değil la. Yüzsüzlüğe bak.
bunlarla birlikte yaşıyoruz bu şehirlerde ya. Bu, bu bak bu. Cisim.
Oo.
Ömer kırmızı ışıkta duruyor. Al bir cisim daha. Yani aracın ne olduğunun önemi yok. Bunun motorcusu, arabacısı yok ha. Sığdıran giriyor. Sığdıran kaldırımdan gidiyor.
Sığır ya. Aha bizim mekan geldi.
Çıkarın kağıtları, kalemleri. Hadi yazılı başladı. Geliyoruz. Durdurduk. Gökhan ne beklesin? Gökhan'ın da kadrajı güzelmiş ha.
Hocam aniden sola giriş bekliyorum.
Ne beklesin? Hadi bilen
Aniden aniden sola giriş bekliyorum.
var motorun markasını. Ne beklesin? Araba çat diye sinyalsiz sabahsız döner mi?
Bildin.
Bildik.
Döner. Oğuzhan iki arabanın arasına girdi. Devam ediyor. Yine aralara girecek. Çünkü güzel bir boşluk buldu orada. Ne beklesin?
Kapı açılır hocam.
Her şey güllük gülistanlık mı
Kapı açılır hocam. Kapı açılır.
Oğuzhan için? Değil değil mi?
Değil değil. Kapı açılır hocam.
ikide iki geliyor mu? ikide iki. Kapı.
Geldi. Şu iki.
Sol kapı hem de. Açıldı, kapandı. <laughs> Çünkü şoför uyardı büyük
Şoför oğlum ne yapıyorsun orada, kapı mı açılır lan? Çarptıracaksın arabaya dedi.
ihtimalle. Devam edelim. Ayrım, ayrım şeridi. Aslında buradan oraya girmemesi lazım motorcuların ama ne beklenir diye soralım. Yani
Hocam motorcu şuraya gitmek ister, taksici buradan sağa gitmek ister veya bu araba. Sağlı sollu bir geçiş bekliyorum.
fakrabın da girmemesi lazım buradan oraya. İpucunu da verdim. Araba geliyor ve bir kızıyor, bir kızıyor. Ha sana hak, ona değil. Sen oradan geçebilirsin.
üçte üç.
Araba geçemez. Böyle bir düşünce yok ya. Devam. Hadi bakalım dörtte dört yapanları görelim. Ne beklenir?
Hocam şu arabadan bir şey düşmesini bekliyorum. Şu arabadan bir şey düşmesini bekliyorum. Aleykümselam.
Arkadaşlar bak, beyaz araba, önünde kamyonet, sağda araba, otobüs. Ne beklenir? İkinci kapı vakası. Dediysen dörtte dört olmuştur.
Arabayı tahmin ettim. Yaya falan değil abi. Arabayı tahmin ettik. Ama kapı açıldı.
Çok önemli bir ders arkadaşlar. Bakın gidiyor ve yayalara çarpıyor.
Abo.
Burki motovlog sürüyor.
Çok kötü çarpmış lan.
Orası bir kavşak ve gidiyor yayalara çarpıyor. Bakın şimdi burası. Bak yaya geçidi yok değil mi? Yaya geçidi yok. Yaya işareti yok. Ama trafik mevzuatı yüz otuz sekize B'ye bakalım. Karşıdan karşıya geçişler yüz metre kadar mesafede yaya geçidi, okul geçidi veya kavşak bulunmayan yerlerde. Yayalar taşıt trafiği için bir zorluk veya engel yaratmamak şartıyla ve yoldan gelen taşıtların uzaklık ve hızını kontrol ederek bla bla. doksan dört C B yayalar taşıt yolunun karşı tarafına yaya ve okul geçitleriyle kavşak giriş ve çıkışlarından, bunların bulunmadığı yerlerde ise şartlara uymak suretiyle uygun olarak geçmeli. Ne diyor? Yaya, okul geçidi ve kavşak giriş çıkışları. Yani
Yüzer metre, yani yüz metre ileri yüz metre geri bunlar yoksa diyor. O zaman kafasına göre geçmek zorunda uygun bir yerden.
buralarda yayalar öncelikli arkadaşlar. Yaya ve okul geçidini biliyordunuz. Kavşaklarda yayanın öncelikli olduğunu biliyor musunuz? Mesela burada bu geçit bir kavşak. Kavşak giriş ve çıkışlarında, yani sağa dönüyor da olsan, yaya geçidi olmasa dahi yayalar orada öncelikli.
Ben kavşağı bilmiyordum ha.
Bu iki trafik mevzuatındaki e,
Mert abi niye puan gelmiyor? Nasıl puan gelmiyor ya? Puan geliyor değil mi arkadaşlar? Puan gelir. Ben bunu bilmiyordum. Geliyor diyorlar.
maddeler bunu söylüyor. Ha, aksini iddia